Colemêrg bir daha gösterdi ki artık Kürt halkı kayyum istemiyor. Kayyum anlayışına karşıdır. Çünkü iki dönem kayyum bu coğrafyada, bu topraklarda hükümet tarafından atandı ve halkımız kayyumun ne olduğunu gördü. Bunu en iyi Yüksekova halkı bilir. Yüksekova'da da kayyum zihniyetinin nasıl yerel yönetimleri tahrip ettiğini, borç batağına batırdığına herkes şahit oldu. Bu dönem yine sandıkta yenilen, bütün hilelere rağmen, kaçak seçmenlere rağmen yenilen AKP-MHP iktidarı yine Hakkari'ye kayyum atadı. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Kürtler bunu kabul etmeyecek. Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, Türkiye'deki halklar bunu kabul etmeyecek ve etmediler. Emin olun ilk defa Hakkari'deki kayyum meselesinde Türkler, Kürtler, Araplar, Çerkezler, kadınlar, gençler Edirne'den Hakkari'ye kadar partilimiz partilimiz olmayan siyasi partiler, diğer kitle örgütleri, dost kurum ve kuruluşlar kayyuma karşı ses yükselttiler. Buradan hükümetin Türkiye'de Hakkari'de ortaya çıkan kayyum karşıtı direnişi görmelerini istiyoruz. Kayyum çare değil, kayyum çözüm değil. Kayyum bu ülkede barış için az da olsa var olan o anlayışı, o iradeyi de ortadan kaldırıp silecek bir düşman hukukudur. Uyarıyoruz AKP'yi. Kayyumunuzu çekin, kayyumcu anlayışınızı bitirin. Eğer bu ülkede gerçekten sorunları çözmek istiyorsanız Kürt halkının iradesi orta yerde duruyor. Hazırdır konuşmaya da tartışmaya da, ama biz kayyumda ısrar edeceğiz diyorsanız da vallahi direniriz, kusura bakmayın. Kayyuma izin vermeyiz. Çünkü kayyum haksız, hukuksuz bir girişimdir. Seçimde kaybedeceksin, seçimde yenileceksin, seçimde bu annelerimizin oylarıyla birlikte yerel yönetimlerde kaybedeceksin. Sonra diyeceksiniz ki ben bu annenin iradesine kayyum atıyorum. Kusura bakmayın, bunu kabul etmeyiz. Hakkari'de de söyledik. Burada da söylüyoruz. Siz atarsanız biz direniriz. Siz atarsanız biz karşı dururuz. Siz atarsanız biz onu yok sayarız. Siz atarsanız bir sonraki seçimde, inşallah çok uzak değil seçim günleri, emin olun. Sadece tabela partisi olmazsınız. Türkiye'nin her yerinde Kürt halkının onurlu Türkiye halklarının oylarıyla birlikte iktidardan tepe takla gidersiniz. İnsanlar size 31 Mart'ta bir mesaj verdi. Diyalogla, müzakereyle sorunlar çözülsün dedi. Buna rağmen baskıyı, zoru, kolluğu Kürtlerin, Türkiye halklarının başına bela etmeye kalkarsanız sandıkta cevabınızı alırsınız. Şimdi Yüksekova'dayız. Biraz önce belediyemizi ziyaret ettik. Şadiye İş Başkan'la, Şoreş Başkan'la da biraz sohbet ettik. Belediye meclis üyelerimizle de sohbet ettik. Emin olun bir enkaz bırakmışlar. Biraz vicdanı olan, biraz onuru olan hiçbir insan kayyum anlayışının yapmış olduğu bu tahribatı kabul etmez. Yüksekova Belediyesi direnişiyle, rekor oyuyla Türkiye'de örnek olmuş, model olmuş bir kenttir. Ama kayyum onu başka bir şeyle Türkiye'de tekrar model yapmaya çalıştı. Büyük borç batağına. Yüksekova Belediyesi'nin borcu Büyükşehir Belediye borçlarıyla neredeyse aynıdır. Nüfusa kıyaslarsan Büyükşehir Belediyelerinden daha fazla bir borç batağına batmış. Bu enkazı görmeyen, bu yolsuzluğu, bu usulsüzlüğü görmeyenler Kürt'e biz size kayyum atayacağız diyorlar. Ayıptır, günahtır. Biraz vicdanlı olun. Bu toprakların evlatlarını baskıyla, zorla, zindanla, kayyumla yıldıramazsınız. Kürtler onurluca eşit yaşamak istiyorlar. Kimsenin malında, toprağında, kimsenin kendisine ait olan hiçbir şeyinde gözü yok. İnsanca yaşamak istiyorlar. Bu talebi görme yerine kayyumu dayatmak bu ülkeye yapılacak en büyük kötülüktür. Biz bu kötülüğün karşısında durmaya devam edeceğiz. Yüksekova halkımızla, Colemêrg halkımızla dayanışma içerisinde olacağız. Bütün genel merkezimizde, bütün dost kurumlarla, ittifak partilerimizle, bileşen partilerimizle, vicdanı onurlu, onuru olan Türkiye halklarıyla birlikte bu gaspı kabul etmeyeceğiz. Bakın değerli halkımız, şimdi Gever'de AKP'ye, Colemêrg'de AKP'ye oy vermiş Kürt yurttaşlarımız da olabilir. Biraz vicdan diyoruz. Hangi din, hangi inanç 3 dönemdir bir halkın iradesine atanan bu kayyımı kabul eder? Bugünden sonra vicdanı olan, onuru olan hiçbir Kürt değil AKP'ye oy vermek, değil AKP'ye üye olmak, AKP'nin binasının önünden bile geçmemelidir. Size hakaret ediyorlar, dilinizi yok sayıyorlar. İradenize kayyum atıyorlar. 7 demeden, 70 demeden Kürtleri zindana atıyorlar. Bir de utanmadan gidip AKP'li olunuyor. Lütfen, Kürt halkı onurlu bir halktır. Şeyh Saidlerin, Seyit Rızaların torunlarıdır. Bu vahşete izin vermemelidir. Evet, belki bugün burada yanımıza gelmiyor olabilirler. Ama AKP'ye de gitmesinler, oyunu vermesinler. AKP Colemêrg İl Örgütü, Yüksekova İlçe Örgütü kendi genel merkezlerine protesto faksları göndermelidir. Bu gaspa dur demelidir. Bu kayyum, bu gasp sadece DEM partililere atanmış bir vahşet değildir. Kürtlere, onurlu Türkiye halklarına da atanmıştır. Bu kayyum belasını hep birlikte def edeceğiz. Emin olun sizin bu onurlu duruşunuz, direnişiniz, bu rekor oyla defalardır partinizi Gever'de en yüksek oyla seçmenizin karşısında biz onur duyuyoruz. Biz sizin kulunuz, köleniz, arkadaşlarınızız. Asla iradenizin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Değerli Yüksekova halkı, bugün burada ortaya koymuş olduğunuz esnaf ziyaretindeki coşkuyu, bizi karşılamayı çok anlamlı biliyoruz. Lütfen Colemêrg halkıyla daha fazla dayanışma içerisinde olun. Bu kayyumcu anlayışa karşı belediyenizi, il örgütünüzü, ilçe örgütünüzü daha fazla sahiplenin. Emin olun bir olursak, bir arada durabilirsek hiçbir zulüm, hiçbir kayyumcu anlayış sizin karşınızda duramaz, duramaz, duramaz. Tekrar.
Gün gelecek, devran dönecek, kayyum halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, kayyum halka hesap verecek.
Sizleri gece gündüz, her saniye, her dakika yerel yönetimlerinizi sahiplenmek için uyanık olmaya davet ediyorum. Lütfen bir daha asla bu topraklarda kayyumcu, rantçı, yolsuzluk, usulsüzlük yapan bu anlayışın yer bulmaması için lütfen belediyenize, partinize sahip çıkın. Emin olun sizden büyük yoktur. Topu da, tankı da, dipçiyi de bu halkın direnişinden daha küçüktür. Sizin direnişiniz daha büyüktür. En büyük direniş kadınıyla, genciyle, Gever'le, Colemêrg'de halkın birlikte bir arada mücadele etmesidir. Bunu yıllarca yaptınız. Yıllarca bu asimilasyoncu, bu inkarcı, bu Kürdü reddeden anlayışa karşı diz çökmediniz. Boyun eğmediniz. Bugünden sonra da eminim, inanıyorum direnişinizle, duruşunuzla birlikte bir daha bu topraklarda kayyumcu anlayışın olmaması için elinizden gelen çabayı ortaya koyacağınıza inanıyor. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mehemyara serkeftin, serkeftin, serkeftin.
May.